Herkese merhaba arkadaşlar. Carlas'tan ben Altuğ.
Ben Yağız.
Bugün Audi A üç ile birlikteyiz. Evet Yağız, bugün senin aracınla birlikteyiz. Arabamız kaç model?
iki bin on beş model, e, Sportline paket A üç sedan diye geçiyor.
Ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. A üçlerde yani paket olarak çok farklılık gösteriyor dışarıdan.
Evet, çok farklı gösteriyor.
Mesela bu led farlar özellikle farklılık gösteriyor.
Aynen, xenon farlar var önde.
Araba dışarıdan böyle e, sert duruyor. Yani bu ben spor araba olduğunu anlayabiliyorum dışarıdan. Özellikle hatlarıyla beraber. Mesela şu krom detaylar arabaya bir hava katmış bence. Yani aracı kaç yıldır kullanıyorsun?
Aracı işte altı yedi yıldır falan kullanıyorum.
altı yıldır. Ee, arkadaşlar araç e, ilk alındığından beri tekel, yani sahip değişmedi.
Ama araba temiz ya, çok temiz. Evet.
Ee, Yağız Bey de. Araçtan memnun musun öncelikle onu sorayım sana.
Ben araçtan memnunum. Yakıt tüketimi daha az. Ee, sürat olarak bana yetiyor. Konfor olarak çok konforlu.
Peki en önemli sorusu. Ben e, bir araba sever olarak e, insanlar da bence böyle araba severler. Dışarıdan baktığında araç görünümü bence biraz önemli.
Bence de önemli.
Dışarıda seni tatmin ediyor mu bu aracın görünümü?
Beni tatmin ediyor.
Bence etmeli zaten, yani bilmiyorum ama dışarısı çünkü Sportline paket olmasından ötürü bence yani hatları da belli.
Yani benim, benim hoşuma gidiyor şahsen arabanın dışarıdan görünüşü.
Araba sert duruyor dışarıdan.
Evet, daha keskin, daha keskin hatları, evet.
O güzel. Peki Sportline'da bizim farklılıklarımız e, hani diğer paketlerde olup da bunda olmayıp da bunda olan hani özelliklerimiz neler? Benim bildiğim ilk önce led farlarımız.
Aynen öyle. Xenon farlar var. Ee, onun dışında daha çok ara
Akşam aydınlatması nasıl onu da sorayım.
farlar on numara. Böyle cidden yani sanki selektör yaptığın zaman arkadan bir, bir A üç değil de sanki Mercedes'in S serisi <laughs> selektör yapıyor.
Yani akşam yaklaşıyor gibi diyor. Ya da bir A altı gibi diyoruz Audi'de.
Aynen öyle.
Cam tavanımız var aracımızda. Ee, bu da Sportline'da ekstra bir e, ben özellik diye biliyorum.
Aynen. Fark olarak bunda sunroof dışarı doğru açılıyor. Yani aracın içine doğru değil de dışarı doğru açılıyor.
Fark var mı onlar?
Tabii yani, yani cam geriye doğru gidiyor.
Onu biz de bilmiyoruz. Bir bakalım.
İçeriye doğru girmiyor. Bence daha şık bir görünüm oluyor. O benim hoşuma gidiyor. Diğerlerinden mesela bu sunroof arabanın içine doğru giriyor.
Farklı. Anladım. Evet, aracın yan tarafına doğru geçecek olursak Yağız. E, aracımızda jantlarımız e, Sportline'la geliyor diye biliyorum.
Ee, jantlar orijinal jant on yedi inç.
Sen ne diyorsun?
Ee, yani ortalama bir jant.
Şu an üstünde kışlıklar var herhalde.
Büyüklük olarak. Aynen, şu an kışlıklar var.
Artık yazlıkları da takalım. Kışlıkları eritmeyelim.
Tabii aynen.
E, arka tarafa doğru geldiğimizde yan tarafta arkadaşlar e, bilmiyorum bunu kim yaptı ama orijinalinde mi geliyor bu filmler yoksa sen mi yaptırdın?
Yok, filmleri ben yaptırdım.
Çok da güzel olmuş. Bence arabaya bir hani bu Black Shadow dedikleri mi bilmiyorum ama güzel bir hava katıyor bence.
Ya ben arabada film seviyorum yani. Bence daha güzel duruyor. Ya ön camda daha az var. Yan camlarda daha çok film var.
O zaman bir bagaja bakalım.
Bagajından memnun musun? Yani uzun yola çıkacakları zaman arkadaşlar bu aracı almak isteyenler bagajından memnun kalır mı?
Bagajın on numara. Ben bagajından çok memnunum. Yalnız şuranın yüksekliği birazcık dar. Yani valiz girerken biraz zor oluyor.
Koyarken değdire değdire giriyor.
Ama içeri doğru bagaj gayet yeterli.
Geniş.
Aynen. Arka alana baktığımızda
Ona bakalım. Hani yaşanılabilirlik açısından ar- arka alanda yeterli mi? Senin boyun bir seksen yedi.
aynen öyle, diz boyu fena değil ama uzun yol yapmaz. Yalnız tavan boyu olmaz.
Kurtarmıyor mu?
Kurtarmıyor. Vallahi kurtarmıyor.
Hiç alan yok mu?
Kanka boğuluyor gibiyim. Kafayı şuradan çıkarma falan lazım.
Anladım abi. Yani küçük e, hani boylu insanlar veya küçük çocuklar arkaya sığabilir uzun yolda.
Arkadaşlar abi ya benim şimdi boyum bir seksen yedi, bir seksene kadar kurtarır.
bir seksene kadar kurtarır.
Ya ay,
Zaten Türkiye ortalaması bir yetmiş beş, önemli değil. O zaman bizim vatandaşlarımız sığar yani, o konuda sorun yok.
sağ sağ ya, sorun değil. Ama uzun yolda tabii gene onlar da rahat rahatsız olurlar.
Bir tık rahatsızlık verir.
Bir de şöyle arabanın arkasında bu orta tarafın e, şeyi çok e, aynen daralttığı için orta aynen,
Daraltıyor mu orta alan? Orada hava menfezlerinin olması, kol dayamanın devamında evet, e, o devamındaki
ortaya biraz zor otururlar yani. Araba dört kişilik. Belki dört buçuk yani, hani küçük çocuk falan varsa ortaya oturursa anca yani.
zorlarsam beşi buluruz ya. Yapmadığımız şey değil.
Yani, yani şeyler arasında zor.
O zaman içeriden devam edelim.
Aynen.
Buradan bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın içine geçtik. Ee, A üç sedanın içindeyiz.
Birazcık da arabanın içinden bahsedeceğiz, sürüşünden bahsedeceğiz.
Aynen öyle. Şimdi e, araba iki bin on altı model miydi? iki bin on beş.
Araba iki bin on beş model Sportline paket.
iki bin on beş model. Sportline'da içeriye geçtiğimizde e, iç detaylara bakacak olursak mesela ben önümde şu an e, böyle karbon detaylar, yani karbon herhalde bu. Güzel detaylar görüyorum.
Evet, onlar çok hoş duruyor bence de.
Hava menfezleri aynı şekilde, e, bu gümüş gri gibi güzel metalik bir rengi var. O farklı bir hava katmış aracın içinde.
Arkadaşlar bu klimalarda benim hoşuma giden bir şey var. Klimayı açtığımız zaman, e, buradan açtığımızda mesela bunu buraya çevirdik ama Altuğ mesela klimayı istemedi. Bunu buradan çevirerek kapatabiliyor.
Buradan tak diye kapatıyorum. Şu ses çok güzel bak.
Evet. <laughs>
Hoşuma gitti o ses. Ee, araçta iç donanım olarak bakacak olursak e, nelerimiz mevcut? Bu arada sunroofumuz mevcut.
Araçta sunroof mevcut.
Ee, bildiğim kadarıyla Sportline'a özel arkadaşlar koltuğun yarısı deri, yarısı kumaş şekilde olacak e, dizayn yapmışlar.
Hidrolik direksiyon var.
E, bu sportif bir hava katıyor. Yani biraz daha premium hissediyorsunuz araca bindiğiniz zaman Sportline paketlerde. E, özellikle bu beni olaylar bitirdi. Bu karbonumsu detaylar çok hoşuma gitti.
Evet, onlar çok güzel. Burada arabanın, e, bir manuel modu var, bir de sport modu var. Bu manuel moduna buradan geçtiğimizde
Şanzımanı spora alıyor işte veya sen manuel kullanmak istiyorum diyorsun.
aynen veya kendi aynen burada F bir kulakçıklar var. Onlarla arttırıp düşürebiliyoruz.
Hmm, bunlar da mevcut o zaman.
Aynen mevcut. E S P açma kabı var. Şu ekran aşağı inip E, klimaları bu arada gerçekten iyi soğutuyor.
O ek, o çok.
Bilmiyorum Audi ile mi alakalı ama klimaları iyi.
Bence önemli özellik o ya. Bir yanda soğutması.
Evet, yazın çünkü kesmiyor yani.
Sıcak havalarda. Bir de içi siyah e, olduğu gibi güneşi böyle emiyor.
E, Aynen öyle.
Önemli yani bir yanda ısıtması, soğutması. Sıcaklığı nasıl ısıtması peki aynı şekilde nasıl? Güzel mi?
Isıtma zaten sorun olmuyor. Motorun sıcaklığını içeriye verdiğinden. Soğutması da soğutması bayağı sağlam.
İki türlü de sorun olmuyor diyorsun.
Aynen, iki türlü de sorun olmuyor.
Ya benim içine bindiğimde e, bir şey daha dikkatimi çekti. Mesela direksiyonun e, bence ele oturuşu daha güzel gibi geliyor.
Evet, direksiyon gerçekten çok yumuşak. Bir de ona rağmen yol tutuşu da iyi. Yani normalde aynen aynen.
Ya savurmuyor diyorsun. Yani mesela yüksek süratlerde sert olur normalde direksiyon olması gerekir ama hani yumuşak da olsa e, yol tutuşunla ilgili bir sorun olmuyor diyorsun.
Hı hı. Yok, hiçbir sorun olmuyor.
Araç beş senedir sizde değil mi?
Evet. Ya araba zaten mesela Audi'nin C segment bir arabası.
Evet.
Ya bence gayet güzel yani. Hani bu segmentte arabanın donanımı olsun, dizaynı olsun. Sürati de şehir içinde zaten kesiyor. Şehir dışına giderken de kesiyor.
Ya sıfır yüzü bildiğim kadarıyla on nokta yedi saniye ama e, diyorsun hantal bir araç değil yine de.
Güzel yani. Evet. Ya dizel olduğu için torku kuvvetli.
Yani bir sorun yaşatmıyor performans açısından.
Aynen, yok yok, sıkıntı yok.
Peki e, şunu da soralım. Toplam yıllık M T V'si. Hani bu aracı almak istediğimizde e, bir yıllık M T V'si oluyor. Bunu ödemek isteyecek olan arkadaşlar da e, yıllık olur dönelim nasıl istersen yol senin.
Şuradan gene dönelim, şuraya gidelim.
<laughs> bin altı yüz lira civarı yıllık bir M T V'si tutuyor.
Evet.
Aracımız e, yüz on beygir zaten. E, şehir içi dört nokta üç, e, şehirler arası üç nokta beş litreden bahsediyor fabrika verisi ama gerçekte de böyle mi?
altıya çıkıyor. altıya falan çıkıyor.
Şehir içinde altı litre.
Şehir içinde altı litreye çıkıyor.
Bu arada hiçbir şey. Yani güzel bu arada.
Evet, diğer bence de fena değil yani.
Perfor o, ya o dediğin gibi.
Az yakıyor yani. Ya bilmiyorum, bence Audi'ye göre az yakıyor.
Ya ben içeri oturduğumda bir de şu karşımdaki Audi logosu bir detayı e, metalik şekilde gene karşılıyor bizi. Benim çok hoşuma gitti. Böyle Au- şey araç şey diyor. Audi'desin diyor. Yani her yerinden belli diyor.
Ya dizaynına, evet, işçiliğine, ondan sonra malzeme kalitesine özenmişler yani.
Burada bir
O çok belli.
şanzımanımız S-Tronic şanzıman.
Evet, şanzıman da güzel.
Şanzımanın geçişleri nasıl peki?
Vitesi vallahi tık tık atıyor. Ben çok beğeniyorum.
Diyorsun tak tık tık atıyor hemen. Bir sorun yaşatmıyor.
Aynen öyle, tık tık atıyor. Bak mesela frenler de on numara bu arada. Arkamızda araba yok. Şu an.
Frenlerle ilgili de bir sorun yok.
Aynen. Frenleri de frenleri çok sağlam gerçekten. Yani azıcık dokunduğunda hemen duruyor.
E, aracımızda zaten bunlarda da yeni nesil araçlarda olduğu gibi start stop var. E, şey bu durduğumuzda araba kendi kendine durduruyor yakıt az olsun diye. Ama biz bunu kullanmıyoruz.
Evet ama ben start stop beğenmiyorum ya.
Hemen bindiğimizde kapatmamız lazım.
Evet kafa. Evet.
Onu da yanlış yere bastık, pardon. O oradaymış.
Bu şey e, mesela yokuşta falan durdun ayağını adını bilmiyorum da ayağını mesela şunu frenden mesela çektik duruyor.
Hold on mu diyorduk buna? Öyle, ben öyle biliyorum ama. Bas, frene böyle yükleniyorsun.
Gaza basana kadar gitmiyor.
Aynen.
Ayağını çekebiliyorsun.
Ama bu tabii e, emniyet kemeri takılıyken yapıyor diye biliyorum ben.
Öyle mi?
Audi'lerde nasıl ama Mercedes'te öyle.
Deneyelim.
Bir bakalım.
Dur mikrofon şimdi gerçeğe bağlı ama.
Bir tık çıkart.
Şöyle dursun.
Bir yap bakayım.
Yo yapıyor gene.
Yok, Audi iyiymiş ya. Dur geri takalım.
Aynen.
Aracımız e, iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında üretilmiş bu paketi. E, zaten yedi ileri bir şanzımana sahip.
Evet.
Peki aracımızın kilosuna bakacak olursak, e, yaklaşık
Bir buçuk ton civarı diye biliyorum.
Aa, hatta net ağırlığı burada baktığıma göre yaklaşık bin iki yüz seksen, yani bin üç yüz kiloları, çok hafif bir araç.
Evet ama yani şöyle bir şey var. Hafif bir araç ama gene de mesela
Yolda savurması oluyor mu peki hafif olmasına rağmen? Yol, uzun yolda
yok savurma olmuyor. Savurma olmuyor ama hani yol tutuşu ben beğeniyorum.
yol tutuşu iyi yani.
Ama mesela bir B M W kadar sportif değil tabii. Hani o, o performansı beklememek lazım hani.
Ya Audi zaten ya benim görüşümden tam böyle B M W'nin, e, hani sportifliğini bir tık almış, Mercedes'in konforunu almış gibi ortada bir araç gibi.
Evet biraz ortada. Ortada. Ama şöyle bir avantajı var. Sağlam mesela Ankara'da kar yağdığında ya ben daha hiç yolda bıraktığını duymadım da ben beni de bırakmadı.
E, aracımızda bakacak olursak genel olarak, e, gayet içi yeterli. Yani kalite, malzeme kalitesi olsun. E, şuralara bakıyorum. Böyle yumuşak, e, plastik mi denir, deri mi denir? Böyle güzel bir şey var, kalitesi var.
Evet onun deri galiba bilmiyorum tam.
Malzeme kalitesi olarak güzel. Peki hani şu araçta şu an ekstra bir ses sistemi yok. E, normal orijinal aynen ses sistemi.
Yok aracın kendi sesi.
Peki, e, seni mesela sesini açtığında, fulllediğinde falan ya yeterli diyor musun? Ya da işte bir cızırtı yapıyor, seni rahatsız ediyor mu?
Şöyle bas seslerde cızırtı yapıyor yüksek sesteyken. Ama mesela daha normal şarkı ya mesela slow bir şarkıysa yapmıyor.
Evet. Hı, çok yüksek seslerde dinlememeyi öneriyorsun araçta.
Ya ama ya aynen gene de cızırtı yapıyor ya.
Ya ama hani sen hani nasıl desem ya gerek de var der misin o kadar fiyat verip almaya, yoksa ya bu da yeterli diyor musun?
Ya düşkünüysen alabilirsin ama yetiyor yani.
Ya tabii canım, orası ayrı bir konu.
Yetiyor.
Evet arkadaşlar, e, Yağız'ın annesi kullanıyor aracı. E, kullandığı zaman Genelde Yağız binmiyor. O yüzden araç çok hor kullanılmamış. Ve bakıyorum araca, hani ilk sahibi e, aracın kendisi. doksan yedi binde şu an değil mi?
Hı hı, doksan yedi binde.
E, peki doksan yedi bine kadar e, bir <coughs> böyle bir sorun çıkarttı mı size? Ekstra bir maliyet servis dışında.
Ya çok çıkartmadı, ben hatırlamıyorum. Ama zaten kilometresi artmaya başlayınca daha çok sorun yapıyorlar. Onu da göreceğiz bakalım daha.
Ama yani yüz bin neredeyse olmuş. Hala sorun çıkartmamış. Audi'nin sağlamlığını bir kez daha yani gösteriyor kendisi.
Aynen.
Bir B M W olsa belki bir soru işareti olur yani. <coughs> Bir de şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Ee, onu çekmeyi unuttum ben ama <laughs> aracın hala sıfır ambalajları duruyor. Kapı eşiklerinde. Arkada e, duruyor. Yani araç çok temiz. Arabaya biniyorsun.
Ya annemin titizliğinden ya.
Arabaya biniyorsun, sıfır kokuyor hala. Ben ilk defa bunu gördüm, karşılaştım bununla. Araçta başka bir hani böyle ekstra söyleyeceğim bir şey yok. Mesela sabahtan beri tümseklere girip çıkıyoruz. Ben kötü değil bu arada, fena değil yani.
Evet, şeyleri güzel. Evet.
Hani e, ben B M W üç yüz yirmiye de bindim. İşte o da Kaan'ın aracıydı. Kendi A seri aracıma da bindim. Benim aracımdan daha e, konforlu bir araç.
Amortisörleri güzel. Gerçekten konforlu bir araç.
Daha konforlu bir araç. Yani konfor anlamından güzel. Güvenlik anlamından zaten Audi e, hani ismiyle.
Evet. Kadınlara gerçekten önerebileceğim bir araba yani.
Evet, linçlenmeyelim. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bizim her zamanki sorumuz. Bu araca kimler binmeli?
Valla bu araca şimdi burada mesela çocuk kilitleri de var.
Aa evet, onu söylemeyi unuttuk bak. Mesela çocuk kilitleri çok önemli benim için.
Burada mesela buradan kontrol edebiliyoruz.
Aracın kapısının oradan yapmaktansa bir düğme sağ, e, aynen bir düğme aracılığıyla oradan çocuk düğmesini açıp kapatmak kapıları çok güzel.
Aynen. Buradan düğmeyle var mesela.
Yani
Ya bu şunu gösteriyor. Yani bu aile arabası da olabilir.
bence Audi direkt ben aile için ürettim, sen bin demiş.
A- aile içi. Aynen.
Çünkü arkası da hani sen de bindin. Ee, şey çok fazla e, büyük kişiler için, hani yaşı büyük insanlar biraz zor sığıyor arkaya. Özellikle uzun yolda zorlanır dedik biz zaten.
Evet. Aynen.
Hani çocuklar için gayet e, yani üç dört kişilik bir aile için güzel bir araç.
Aynen.
Çocuklarınız özellikle de küçükse.
Güzel bir araç. Yeterli.
Hani konfor anlamından olsun, güvenlik anlamından olsun ki zaten aracımız da, onu da söylemeyi unuttuk. Ee, bu sağ ve sol aynalarımız dik- e, aynalarımız için ısıtmamız mı vardı?
Isıtma var aynen. Buradan üflüyor. Karlı havalarda, yağmurlu havalarda.
Buz olduğunda filan bence çok güzel bir özellik. Yani dediğim gibi güvenliği, konforu bize bir kez daha Audi gösteriyor yani kendisi.
Evet.
Aracımızdan söyleyeceklerimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Evet.
Aracımıza e, binmek isteyenler, ailesi olacak insanlar e, binmeli bence.
Ya gençlere de hitap eder yani. Keser yani.
Tabii tabii aynen, ama önceliğimiz bence de aile arabası olmalı diyoruz.
Ama aileye bence daha uygun. Aynen öyle. Kadınlara daha uygun. Karda falan sıkıntı yapmaz.
Özellikle de dört çeker bir araçsa, evet şu an bu aracımız önden çekerli ama dört çekerli araç Audi özellikle hiç karda bırakmıyor.
Kayma yapmaz. Evet. Önden çekişli. Yok, hiç bırakmıyor ya vallahi.
Zaten e, görüyorsundur işte Instagram'da filan Reels'lerde çok güzel oluyor e, dört çeker kışın.
Evet.
Bugünlük Audi'den bu kadardı arkadaşlar.
Bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ka- Kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
İzlenme sayılarımız gün geçtikçe artıyor. Ee, bu da bizi mutlu ediyor. Hani gördükçe biz daha çok teşvik oluyoruz. Ya arkadaşlar abone de olursanız çok seviniriz. Var mı söyleyeceğim başka bir şey?
Hoşça kalın. Benim daha söyleyeceğim bir şey yok. Keyifli.
Karlas'tan o zaman ben Altuğ.
<laughs> Ben Yağız.
Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.